Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Göktürk Hisar Okullarındayız. Görmüş olduğunuz gibi mafsal tente montajımızı gerçekleştirdik. 2 adet. 4,5 metre genişlik, 3 metre ön açılımı, yani totalde 9 metreye 3 açılır tente imalatı yaptık. Eren abi bir açalım. Yani çok rahat bir şekilde açılıp kapanmaktadır. Bir kol yardımıyla. Tabi isteyen olursa kumandalısı, otomatik motorlusu da imalatı sürmektedir. Ve görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. İkisi de aynı hizada bitmektedir. Tamamdır. Sizler de yaptırmayı düşündüğünüz herhangi bir gölgelik veya yağmurluk için, yani kısacası çadır branda ile aklınıza ne gelirse yaptırmak için tek yapmanız gereken www.kalebranda.com adresini ziyaret etmek veyahut 0212 532 33 52 nolu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemleri iyi günler diler.